Şöyle kısaca Roma'ya gittiğimde Vatikan'ı gezdim ve kısaca bahsedeyim. Daha detaylı bilgiler tabii ki araştırdığınızda bulabilirsiniz. Roma'ya gittiğimde dünya bir oyun alanı mottosuyla Vatikan'ı görmek istedim. Çünkü Vatikan gerçekten dünya mirası. Floransa'da Medici ailesinin ilk bankayı kuran ailedir aynı zamanda. Sanatçıları desteklemesi, bunlara çok fazla miktarda iş vermesi ki Da Vinci, Michelangelo bunlardandır. Ve ancak papalıkla arasının açılması, daha sonra papanın hizmetine bu kişileri vermesi, tabii yine ücretleri karşılığında aralarını hem iyileştirmiş hem de gerçekten dünya mirası kazandırmıştır. Burada Vatikan küçücük bir şehir, yani 0,44 kilometre kare, işte nüfusu da 800 kişi, hapishanesi yok vesaire yok ama <laughs> futbol takımı var, demiryolu var küçük bir tane. Hatta Amerika'da yanlış hatırlamıyorsam bir gözlem istasyonu bile var ki astrolojik gözlem yapıyorlar burada. Dünyanın parası akıyor buraya. Yaklaşık günlük ziyaretçi sayısı 25.000 kadar. O yüzden her yer sıra. Her yerde sıraya girmek zorundasınız ve insanlar özellikle hacıların olduğu döneme denk getirirseniz bu <laughs> ziyaretinizi birazcık daha fazla kalabalıkla, yoğunlukla karşılaşıyorsunuz. Sistine Chapel çok özelliği olan bir yer. Kutsal kabul ediliyor, vaazlar burada veriliyor ve yaklaşık olarak 40 metre uzunluğunda ve oran olarak da yarısı tavan yüksekliği, yani 20 metre kadar tavan yüksekliği var. 3'te 1'i kadar da eni var bunun, yani 13,5 metre kadar da bir eni var. Burada güvenlik görevlileri var ve özellikle kutsal alan olduğu için fotoğraf çekimine, kameraya izin vermiyorlar. Bütün halk ortada toplanmış ziyaretçiler. 30 dakikadan fazla bırakmıyorlar içeride. Tavana bakmaktan herkesin boynu tutuluyor. Basamaklarda durdurmuyorlar. Diyorlar ki basamaklar kutsaldır, lütfen orta salona doğru geçin diye. Değişik yani, garipsiyorsunuz tabii. Ama resimler muhteşem. İlk Papa Michelangelo'ya burayı yap dediğinde şaşırmış Michelangelo, strese girmiş. Demiş ki ben bu bir heykeltıraşım, yani bunu yapacak çok daha iyi ressamlar var piyasada. Hayır demiş, sen yapacaksın Papa. Bunun üzerine de işte şunu yap, bunu çiz, işte şu azizleri çiz falan deyince hayır demiş, karışmayın, ben istediğimi çizeceğim ve dünyanın en bilinen tavan ve yan resimleri ortaya çıkmış. Yanlarda daha çok Musa'nın ne yaptığına ilişkin, İsa'nın ne yaptığına ilişkin, işte şehrin anahtarının teslimi, Musa'nın işte deniz yarılıp oradan kaçarken işte arkadaki askerlerin denizde boğulması resimleri var. Ve Bunları çizmek için de ki herkes Michelangelo'nun yatarak tavana resimleri çizdiğini sanıyor ama böyle değil. Ayakta çizmiş bu resimleri. Yalnız tabii o dönemde bu resimleri nasıl bu kadar yükseklikte çizeceğiz diye bir tartışma yapılırken Sistine Chapel'in yapanı, mimarı tavana ben delik deleyim, oradan platform sarkıtalım demiş. Ama Michelangelo bunu doğru bulmamış, bana bırak demiş ve iki duvar arasında şey yaparak, delikler açarak buradan platformu kurup ayakta çizmiş resimlerini. Yaklaşık 4 yıl kadar sürede bitirmiş Sistine Chapel'in resimlerini ve açıldığında çok etkileyici, çok bir kere yüksek tavan zaten çok hani hakim, tanrısal bir şey olarak görülüyor. O yüzden Vatikan'ı kesinlikle ziyaret etmenizi öneririm. Şöyle bir şey var, diyorlardı ki okuduğum bir yerde her esere bir dakika baksanız bütün eserleri görmeniz Vatikan'da 12 yılınızı alır diyorlardı. Dedim ki bu saçmalık, hatta gittiğimde acaba bir dakika mı diyordu yoksa bir saat mi diye. Eserlerin çokluğundan ağzım açık kaldı. Çok fazla miktarda sayıda eser var ve gerçekten bir dakika bakıp incelediğinizde dehşete düşüyorsunuz. Çok vakit alıyor, bitmiyor gün içinde. Ama öyle hızlı bir turla gezerseniz benim size gösterdiğim gibi yaklaşık 2-3 saat kadar sürüyor. Korkunç bir kalabalık var, turist rehberleri var. Herkes her yerde bir şeyler anlatıyor. Dinleyecek o kadar çok hikaye var ki çünkü yüzyıllarca biriken bir dini tarih ve sanat eseri var ama bu dünya mirası. Yani bunları görmek lazım. Çok ilginç olan yamyam kabilelerin bile hediye ettiği papaya hediyeler var orada, eserler var ki bunlardan bir tanesi nehirde gezdikleri sal bile var. Kayık var. Yani işte ahşaba oydukları totemler var falan. Bunları hep hediye etmişler. Lahitler, lahitlerdeki taşlardaki anlamlar, işte ya bir insan bu eserleri nasıl yapıyor diye hayrete düşüyorsunuz. Nasıl yapmışlar bu kadar güzel diye. Ben hani duygularım olarak bunları gördüm, bunları hissettim. Sayı olarak da devasa miktarda eser var. Vatikan'la ilgili her yerde bir sürü şey anlatılıyor. Ama bu rahipler burada yaşıyorlar, burada ömürlerini geçiriyorlar ve burada bir iktidar savaşı var. Gezi sırasında hiçbir rahiple karşılaşmıyorsunuz. Güvenlik görevlileri var ki buranın hani İsveçreli muhafızları var 136 kişi kadar. Bunlar 1500'lerden beri Vatikan'ın koruyuculuğunu, güvenliğini üstlenmişler.
Gezinin Roma bölümüydü. Ben hiç Roma'ya gitmemiştim. Hep istiyordum gitmeyi. Bu seneye nasip oldu. Böyle bir şans yarattım kendime. Ve Vatikan'a varmak da biraz araçla vesaireyle zor. O yüzden hani toplu taşıma kullanmanızı öneririm. Erken saatte gitmenizi öneririm. Sakin sakin gezin. Suyunuzu, yemeğinizi yemiş olun. Gerçi orada kafeler vesaireler var. Daha sonra işte kitapların, işte bir takım hediyelik eşyaların satıldığı yerler de var. Biraz fiyatları normale göre birkaç euro daha fazla olabiliyor. Ama bu bir kere yapacağınız bir şey. Bunun dışında çok fazla sıcak zamanları da tercih etmeyin. Yapacaksanız rehberli tur alın. Onlar çok farklı şeyler anlatıyorlar. Ben kaçtım. Görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur.